Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte internette pek çözümü olmayan bir konu hakkında video çekeceğiz. Bu video umarım izlenmesini umuyorum. Bu dosyayı size vereceğim. Siz de bunu alacaksınız. Gösterdiğim şekilde iki yöntemle yapacaksınız. Birinci yöntem şu. Şimdi bunu alıp buradan alıp, hatta bir dakika, şunu şuradan alıp ya da şunu şuradan alıp istediğinizi alabilirsiniz. İkisi de aynı yazı sonuçta. Şunu şuradan alın. Sonra bunu kapatın. Bunu alın. Buraya kopyala deyin ve şuraya yapıştır deyin. Tamam deyin, devam deyin ve oldu. Şimdi buradan şunu alın ve CMD'ye yapıştırın. Şurada hata verecektir. Geçen sefer olmuştu. Sizde de olmasını umuyorum. İkinci yöntem de şu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu siteden indirin. Benim de üye olmuş olduğum Türkiye Eğitim şu siteden indirin bunu. Ondan sonra iki dosya çıkacak. Şu bir de şu. Şunu kopyalayın. Şuraya. Şunu şuraya gördüğünüz gibi kopyaladık. Ve register deyin. Şurada gördüğünüz gibi açık. Yani burada bulunuyor. Register dediniz mi? Surces dedi. Ve kapattık. Ve gördüğünüz gibi açıldı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bu videoyu beğendiyseniz yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Bir de şu dosyayı vereceğim size, hiç merak etmeyin. Altına da bu sitenin linkini yapıştırırım. Hiç merak etmeyin. Sağlıcakla kalın, esen kalın.